Diş macunları. Demin hoca dedi ki benim diş ağrılarım oldu falan dedi. Diş ağrılarıyla inanınız ki bunu çok iyi incelememiz lazım. Kalp hastalıkları çok ilişkilidir. Zaten onu Sayın Heper ve bütün hocalar da kabul edeceklerdir. İkinci önemli nokta da florürlü diş macunları. Hı hı. Şimdi florürlü diş macunları olduğu zaman ben yukarıya fırlıyorum. Çünkü baktığınız zaman o florürlü diş macunları özellikle çocuklarımızın sonu olur. Yani gerçekten sonu oluyor. E peki bir de tatlandırıcı koyuyorlar, daha güzel yapıyorlar bunu. E şimdi bunu bunu önlememiz lazım. Bunu biz önleyeceğiz. Kim önleyecek? Eğitim vererek. Yavaş yavaş önleyeceğiz. Yani sosyoekonomik durumumuz kötü olabilir, o olabilir. Şu var, ilk başta baktığınız zaman florda kramplarla başlar, ishaller yapar. Oradan geç.